Sayın Murat Kurum Beyefendi aramızdalar. Sayın Bakanımıza coşkulu alkışlarınızla hoş geldiniz diyoruz. Yangın olur Antalya'da, Muğla'da, deprem olur Hatay'da, Malatya'da, sel olur Giresun'da, Trabzon'da, Kastamonu'da milletinin derdiyle dertlenen
Dünya tarihinin en büyük felaketlerinden, acılarından birini yaşadık. Karanlığın en koyu olduğu o dakikalarda bile ümitsizliğe düşmedik. Her gecenin bir sabahı vardır dedik ve devletimizle, milletimizle omuz omuza durduk. Kardeş olmanın ne demek olduğunu hep birlikte yeniden hatırladık. Yaralarımızı birlikte sardık. Depremin ilk saatlerinden şu dakikaya kadar tek bir an dinlenmedik, tek bir an durmadık. Ve işte bu büyük mücadeleyi Türk milletinin yeniden diriliş hareketine, tarihimizin en büyük inşa seferberliğine dönüştürdük. İşte 20 gün önce görmeliydiniz. 27 Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yine Cumhur İttifakı liderimiz, burada Milliyetçi Hareket Partisi liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in, yine Cumhur İttifakı'nın birbirinden değerli genel başkanlarıyla orada Hatay'da büyük bir onuru, büyük bir gururu hep birlikte yaşadık. Tamı tamına 455 bin yuvamızı destansı bir kararlılıkla oradaki 11 ilimizdeki kardeşlerimize teslim ettik. Dile kolay. Rekor bir hızla neredeyse yarım milyon konut yaptık. Rekor diyorum çünkü değerli kardeşlerim, saatte 23, günde 550 konut ürettik. Her gittiğim yerde ifade ediyorum. Barınma insanımızın en temel ihtiyaçlarından biridir. Ailesiyle orada, çoluğuyla çocuğuyla güvenli bir çatı altında yaşamak her bir vatandaşımızın en doğal hakkıdır. Biz de AK Parti iktidarları olarak Cumhur İttifakımızla birlikte işte 24 yıldır eser ve hizmet siyasetimizin merkezine vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını, taleplerini koyduk. Hiçbir zaman seçim meydanlarında o ihtiyaçları söyleyip, o projeleri, hedefleri söyleyip unutanlardan olmadık. Eğitimden sağlığa, ulaştırmadan sanayiye, tarımdan yine burada çevre ve şehirciliğe kadar her alanda olduğu gibi konut alanında da vatandaşlarımızın hep yanında olduk. Afetler oldu. Bir saat sonra oradaydık. Milletimize sosyal konut müjdeleri verdik. Hamdolsun hepsini bir bir tamamladık. Özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olmasını hedeflerimizin bir numarasına yerleştirdik. Bu anlayışla işte TOKİ Başkanlığımız eliyle bugüne kadar sosyal donatılarıyla, işte orada parklarıyla, okullarıyla, bahçeleriyle birlikte tam 1.753.000 sosyal konut ürettik. 5 milyondan fazla var gelirli burada vatandaşlarımızı yeni yuvalarına kavuşturduk. Yetmez dedik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde deprem bölgesindeki inşaat tecrübemizi, ki tüm dünya gıptayla bu tecrübeyi, bu birikimi izliyor. Dedik ki bu tecrübeyi, bu birikimi 81 vilayetimize yayacak, tüm Türkiye'ye kazandıracak ve yüzyılın işte konut projesini yapacağız dedik. Hatırlarsınız, deprem konutları bitti ama deprem bölgesindeki işimiz bitmedi. Sosyal konut projemizde de 11 ilimiz, buradaki kardeşlerimiz önceliğimiz olacak ve dar gelirli vatandaşlarımız ev sahibi olacak demiştik. İşte bugün de hamdolsun bir sözümüzü daha tutuyor. 500 bin sosyal konutumuzun Malatya'nın kurallarını çekiyor ve inşallah birazdan hak sahiplerini belirliyoruz. 11 ilimize özel kontenjan ayırdık. İstedik ki burada vatandaşlarımız, depremzede kardeşlerimiz daha fazla konuta erişsin. Malatya'mızda da bu çerçevede 9659 dar gelirli vatandaşımızın hak sahipliği için kura çekeceğiz. Bu konutlarımızın 8500'ünü Malatya merkezde, 150'sini Akçadağ'da, 30'unu yine Arapgir'de, 50'sini Arguvan'da, 65'ini Darende'de, 300'ünü yine depremden etkilenen Doğanşehir'de, 40'ını Doğan Yol'daki Doğan Yolumuz çok böyle artık güzel filmlere konu olacak bir ilçe haline geldi. Yine 300'ünü Hekimhan'da, 75'ini yeniden inşa ettiğimiz kalemizde, 70'ini Kuluncak'ta ve yine 79'unu da Yazıhan'da inşa edeceğiz. Tabii değerli hemşehrilerim, bu projemizde de sadece konutla yetinmeyeceğiz. Her projede olduğu gibi geçmişimizden aldığımız ilhamla mahalle kültürünü yeniden canlandıracak mahalle konaklarını da bu projeyle birlikte hayata geçireceğiz. Çocuklarımızın bu konaklarda güvenle oynayacağı oyun alanları olacak. Annelerimizin orada gözü arkada kalmadan evlatlarını emanet edeceği gündüz bakım evlerimiz, kreşlerimiz olacak. Vatandaşımız hemen evinin dibindeki aile sağlığı merkezine gidecek. Orada ilk sağlık hizmetlerini alacak. Yine oradaki vatandaşlarımız spor salonlarında, oradaki taziye evlerinde ihtiyaçlarını giderecek. Ama düğününü yapacak. Ama orada misafirlerini kabul edecek. Allah'ın izniyle ev sahibi Türkiye hedefimizde hiç kimseyi, hiçbir vatandaşımızı geride bırakmayacak ve vatandaşımıza, kardeşlerimize uzanan şefkat eli olmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Sitelerimizdeki <clears throat> fahiş aidat problemine neşter vuracağımız düzenlememiz meclis gündemine geldi. Aidatlardaki keyfi ve fahiş artışlara karşı kapsamlı bir mevzuat düzenlemesi hazırladık. Milletvekillerimizin oylarıyla bu düzenleme yasalaşacak ve bundan böyle kimse öyle kafasına göre aidat artışı belirleyemeyecek.
Aidat artışları enflasyon oranının üzerinde olmayacak. Yine mevcut durumda site yönetimlerinin bir denetimi yoktu. Bunu da yine vatandaşlarımızdan gelen talep doğrultusunda değerlendirdik. Site yönetim şirketlerini bakanlık olarak biz belgelendirip sınıflandıracağız. Ve şirketleri de yılda en az bir kez denetleyeceğiz. Site sakinlerimizin, vatandaşlarımızın şikayetleriyle de bakanlık olarak hızlıca denetim başlatacağız. Yani 24 yıldır olduğu gibi bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sorunların üstüne giden kararlılığın adı olacağız. Çözümlerin yine değişmez adresi olmaya devam edeceğiz.
Cümle şühedayı cennetu cemalinle müşerref eyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Müftümüze teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Salondaki kıymetli hemşehrilerimize, fuaye alanında ve alt salonda takip eden hemşehrilerimize bir hatırlatmamız olacak. Sayın Bakanımız bir sonraki programları için kura çekim törenini başlattıktan sonra salon...
Şehit düşen, gazi olan kardeşlerimiz için yapıyoruz. Ruhları şad olsun. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Buyurun hep birlikte Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, değerli Malatyalı hemşehrilerimiz, Sayın Bakanımızın da işaretleriyle değerli protokolümüzün ve Malatya 5. Noterimizin refakatlerinde ev sahibi Türkiye başlığında Malatya Merkez çekilişlerimiz, konut çekilişlerimiz, hak sahibi belirlemelerimiz başlamıştır. Tüm hak sahibi hemşehrilerimize şimdiden yeni yuvaları hayırlı ve de uğurlu olsun. Bu arada bir hatırlatmamız olacak. Kura sonuçları tamamlanıp noterimizin onaylaması ardından E-Devlet üzerinden hak sahibi hemşehrilerimiz bilgilendirilecek. Ayrıca hak sahibi hemşehrilerimizin tamamına kısa mesajla bilgi aktarımı sağlanacaktır. Sayın Bakanımız salonumuzdan ayrılmaları ardından şehit aileleri ve gaziler, engelli, emekli ve genç kategorilerinde, ayrıca 3 çocuk ve üzeri kategorilerinde çekilişler gerçekleşecek. İlçelerimize geçiş yapılacak ve diğer kategorisinde hak sahibi olamayan engelli vatandaşlarımız ya da emekli vatandaşlarımız diğer kategorisinde tekrar çekilişe dahil olabilecekler. Fuaye alanında ve alt salonda programımızı takip edebilirsiniz. Salonumuzda da ekranlarda kura çekim töreni devam edecek. Noterimizin huzurunda ve sizlerin huzurlarında.